Kıymetli Erkam TV izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, Bir Kardeşiz programıyla daha huzurlarınızdayız. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Her zaman olduğu gibi stüdyomuzda kıymetli hocam Profesör Doktor Mehmet Lütfi Arslan bulunuyor. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk Süleyman.
Lütfü abicim epey bir ara verdik bu programa. Çokça kişi sordu ne zaman olacak, devam edecek mi diye. Biz de dedik ki her sözün bir kaderi var. Allah nasip ederse tekrardan bir araya geliriz. Ve o söz doğru çıktı. Bugün tekrardan bir araya gelmiş olduk. Tekrardan sizi görmek güzel. Nasılsınız abi? Bayağı uzun, yani 4-5 ayı geçti muhtemelen programa ara verdiğimizden beri.
Daha fazla olmuştur.
Daha fazladır.
Tabii 8 ay olmuştur, olmuş mu?
Evet, doğru.
Çünkü zaten 4 ayı yurt dışındaydık. Onun son ayında bir 2-3 program çekmiştik. Ondan sonra bir 3 ay geçti. Herhalde bir 7 ay oldu rahat.
Çok kişi bu arada bana şunu söylüyordu. Programın o güncel olması, hayatın içinden konulara değinilmesi bizi memnun ediyor. Bir de siz Lütfü abiyle bayağı iyi anlaşıyorsunuz falan diyorlar. Nasıl diyorlar?
Doğru değil aslında o ama.
<laughs> Yok, ben de dedim ki onun ilk öğrencilerinden biriyiz. Sonuçta 20 sene beraberiz.
Estağfurullah. Öyle bir şey de Süleyman'cığım kabul etmiyorum yani öğrenci.
Öyle. Ya estağfurullah ama biz kabul ediyoruz abi. Şundan dolayı
Yok, o siz öyle kabul edin de ben o konuda biraz hani tevazu falan da değil.
tevazu yapıyorsunuz. O da değil.
Değil, tevazu da değil.
Biz şöyle görüyorum abi. Yani şu yükü büyük.
Çünkü o işin yükü çok büyük. <laughs> Tabii.
Doğru. Evet ama
Yarın bir gün sen şimdi şu anda Cemal modundasın.
evet. Evet, yarın Celal olur.
Yarın bir gün Celal moduna geçersin.
Evet, doğru.
Böyle mutluyken, iyiyken, o ne güzel Allah razı olsun istifade ettik. Sonra böyle bir işler böyle dönünce de ya biz çok aslında sömürdü, şöyle oldu, böyle oldu.
Ters dönünce de
Bizden çok istifade etti. Kendisi şöyle işte dersiniz.
gibi. Evet, doğru. İnsan bu. Her hale düşer.
Bu dersiniz derken size de kastım değil. İnsan böyle bir şey zaten.
Evet, doğru.
Hepimiz böyleyiz yani.
Doğru. Ama ben şöyle bakıyorum ilişkilere. İnsan total almalı. Yani diyelim ki mesela Lütfü abimle yok, evet, total almalı.
51'i bulduk kazandık mı yani?
Ben Lütfü abimle diyelim ki %70 mutlu ve güzel günlerim olmuş. %30 zor, sıkıntılı, ne bileyim anlaşamadığımız ya da farklı fikirde olduğumuz zamanlar olmuş. Total alıp bakmak lazım. Çünkü öbür türlü insan kimseyle zaten ilişki kuramaz.
Tabii. Çok doğru. Doğru.
Kimseyle ilişki kuramaz. Annesi.
51'i bulduğunla devam etmek lazım Süleyman. Hatta bazen evlilikle ilgili de söylüyorum ben bunu.
Evet.
Yani diyor ki abi %95 iyi falan işte ama %5 kafamı ya <laughs> diyorum yapma ya. 51'i bulduysan hiç durma hemen devam et.
Evet, onu zaten hatırlıyorum ve bu oran şaşırtıyordu insanları.
<laughs>
Yani nasıl olur? %51 uyum sağladıysa ya da olumlu görüyorsa o işe de adım atabilir mi diye demiştik. Siz evet olur demiştiniz. Bu belki umut da olmuştu birçok insana.
Evet, evet.
Evet.
Sonraki yıllarda anlaşılacak bu söylediklerimiz.
Evet. <laughs> Kerameten.
Yani o yüzden ben de şöyle diyorum, biz Lütfü abiyle uzun yıllardır birlikte olduğumuz için aslında hani birbirimizin biraz hani yoğurt yiyişini ya da usulünü bildiğimiz için bu normal. Hani ben sonuçta
Ben senin usulünü çok çözemedim. <laughs> Sen beni çözmüş olabilirsin de.
Evet doğru.
Ben seni çok çözemedim.
Evet doğru.
Ama şöyle, bu da tabii bir tarafından latife olsun. Biz kardeşlerimizi seviyoruz.
Eyvallah.
Allah'a şükürler olsun. Dün bir kardeş mesaj atıyor. Abi hala dert dinliyor musun diye. Ben dedim her zaman dedim. Yani dinliyorum. Bunun üzerine yine böyle bir sorununu anlattı. Bu bizim Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu bir mevhibesi diye ben bakıyorum hep. Çözebildiğimiz için mi? Hayır. Ya da bir efendim şifa bulabildiğimiz için mi? Hayır. Ama ya seni dinleyen, senin bu anlamda sözüne kulak kesilen ve bunu yaparken de hani başka bir işle uğraşmayıp tamamen sadrıyla sana yönelen bir insan bulmak istiyorsan buyur. Ya o bizim elimizden gelen o yani.
Ki bugün çok büyük bir nimet abi. Yani şöyle çok insan belki çok insanı tanıyor ya da iletişim imkanları çoğaldı. Aslında herkes herkesle bir şekilde görüşebiliyor gibi ama aslında daha belki samimi olarak insanların hani gönlünde dinlenebileceği insanlar azdır. Bu noktada size de ben bunu bir tahdisi nimet olarak söylerim. Hatta şaşırırdık yani. Lütfü abi nasıl dinliyor derdik millete. Sizin odanıza gelirlerdi. Yani biri gelir yarım saat, bir saat kalır. Biri gelir bir saat kalır. Biri gelir bir saat kalır. Ben şimdi büyüdükçe bir açıdan size benzemeye başladık abi. Çok genci dinliyoruz falan. O da diyorum ki Allah'ın bir lütfu. Sonuçta öyle bir Cenab-ı Hak sevdiriyor. O muhabbeti veriyor ve
Bir müddet sonra senin besin kaynağın haline dönüşüyor.
evet. Çünkü o şöyle yani bu işte dinleyen de dinleniyor aslında.
Evet.
Doğru mu?
Evet doğru.
Güzel, dinleyen dinlenir. Böyle bir şeyimiz de var. <laughs> Dinleyen dinleniyor.
Evet, dinlenme zamanı diye bir kapak yapmıştık.
Doğru. Evet, doğru.
Yazın hani kurslar başlıyor falan gibi. Dinlenme zamanı.
Evet. Şimdi şöyle, o yüzden tekrardan programın başına dönersek bir ara verdik ama bu aradan çok da mutlu olmayan insanlar oldu, onu söyleyebilirim. Hatta çokça soruldu. Siz de biraz bakarız demiştiniz, vakti var demiştiniz ya da sonuçta bu söz gönülden gelmesi gerekiyor. Yani gönülden gelmeden de programın tadı olmaz. Bugün inşallah hani ikinci sezon olur ya bir dizide, birinci sezon bitmiştir. Biz 48 falan yaptık, öyle hatırlıyorum. Tekrar evet, vallahi en son unuttum ama 48 falan yaptık.
Sen sayıyordun, sayma bereketi kaçar dedim ama. Güzel.
Şuradan hatırlıyorum, 50 yapınca Erkam Radyo'nun personeli işte tatlı istiyordu, bir şeyler istiyordu. Ona yaklaştığımıza dair bir korku vardı içimde.
Tamam, orada durdun yani o tatlıyı almamak için.
Evet. Evet, o 48'de durmak benim işime gelmişti ama bundan sonra 49, 50 yavaş yavaş oraya da geleceğiz inşallah. Bu ikinci sezon gibi düşünelim. Allah nasip ederse yine Erkam TV'de ve radyoda Tahminim aynı gününde yayınlanacaktır bizim programımız. Biz yine bayağı hayatın içinden konuları tercih edelim istiyoruz Lütfü abi, uygun görürseniz.
İnşallah.
Şöyle, ilk isterseniz şuradan başlayalım. Bu ilk programda. Bu arada sonuçta sizin bir seyahatiniz oldu. Amerika ile ilgili orada tekrardan bulundunuz ve hemen hemen belki 5-6 ay orada geçirdiniz. Daha önce gençlik yıllarınızda da gittiğiniz olmuştu. Ve Genç Dergisi'ndeki yazıdan ben az çok hani şeyi algılayabildim. Hani kendinize göre tekrardan bir değerlendirme yaptınız oralarla ilgili. Ama bugün onu açmak isterim. O süreç nasıldı? Niçin gitmiştiniz? Neler yaptınız? Ve hakikaten hemen hemen belki sizin de 20 sene önce miydi gittiğiniz?
25 sene önce.
25 sene öncesiyle bugün arasındaki farkları da görmüş oldunuz.
Evet.
Bir değerlendirme alsak çok güzel olur.
Yani o bizim için gerçekten güzel bir kıyas oldu. 25 sene önce 2000 senesinde 2 sene kalmak üzere gitmiştik Washington DC'ye.
Kaç yaşındaydınız?
O zaman 28 yaşındaydım.
Yani akademisyen olarak.
Yok. Altınoluk dergimiz çalışan olarak gitmiştim.
Öyle mi?
Dergimiz vesile olmuştu yani. Çünkü o dönemde İngilizce Altınoluk çıkıyordu. Altınoluk dergisinin dolayısıyla İngilizce versiyonunun daha gelişmesi, belki oralarda işte bir yazar kadrosu, bir işte efendim okuyucu kitlesi bulabilir miyiz diye. Böyle bir zemin yoklama maksatlıydı. Çok yönlü bir aslında seyahatti. Sonra 11 Eylül hadisesi oldu orada. O olunca buradaki bakış açısı da değişti.
2001 miydi?
2001'de evet. 11 Eylül olunca tabii oradaki hava da değişti. Biz de ona istinaden hemen kendimize ait bir şahsi efendim gündemi, yani yüksek lisansı yapıp geri dönmek zorunda kaldık. Çünkü Amerika'da İslami hizmetlerin inkişafı noktasında bir zemin geçici bir süreyle kaybolmuş oldu o dönemde.
11 Eylül travmatik bir olaydı, doğru mu?
Çok öyle hakikaten.
Yani siz oradaydınız o olay olduğu zaman.
Evet, oradaydık.
Yani yakından gördünüz milleti.
Gördük bir hem yani 11 Eylül öncesi o serbest havayı tattık. Ama o serbest havanın bazılarına fazla geldiğini ve bunun bir şekilde sıkıcı bir havayla değiştirilmesi gerektiğini, despotik hale dönmesi gerektiğini o dönemde görmüş olduk.
Despotik hale.
11 Eylül ona çok ciddi anlamda hizmet etti. 11 Eylül hadisesi. O yüzden arkasında ben çok hani farklı mihraklar var, farklı sebepler var filan diye hala böyle sır perdesi üzerinde olan bir konudur.
Konuşulur.
Ben o noktada çok masum bir olay olmadığını düşünüyorum. Yani onun tamam zaten masum değildi de onu yapanlar doğrudan işte bugün işaret edilen insanlar değil yani. Çok daha farklı mihraklar, çok farklı işte efendim amaçlarla o işi tahrik ettiler, yolunu açtılar, önünü açtılar ve sonuçta da hakikaten belki bugüne kadar gelecek bir süreci aslında yolunu döşemiş oldular.
Şeyi düşün, yolu döşendi.
Evet. Tabii o tarafı başka bir şey, siyasi boyutu.
Tamam.
Ama şunu söyleyeyim ben, 2000'de gitmeden evvel biz buradan hep böyle Amerikan yüzyılının sonu, Amerika parçalanacak, Amerika bitti artık, Amerika gidiyor şeklinde böyle değerlendirmelerle, zihnimiz onlarla dolu oraya gitmiştik. Tam da gittiğimiz dönemde Information Highway diye, bilgi otobanı diye bir kavramla orada tanıştık. İnterneti çok önemsedi devlet orada, Amerikan devleti. Çünkü zaten bir Amerikan ordusunun bir projesiydi. Amerikan ordusunun projesini halka mal edecekleri böyle bir ticari orada potansiyel gördüler. Dolayısıyla onun ciddi anlamda böyle hazırlıklarının yapıldığı, insanların internetle buluştuğu bir dönemdi.
Bir dönem.
Şimdi o süreçte Amerikan yüzyılının biteceğine dair bir zanla giden biz o Information Highway'i, yani bilgi otobanını, yani interneti, evet, Al Gore'du hatta işin başında bir başkan yardımcısı.
Böyle mi ifade ediliyordu o zaman?
O öyle ifade ettiği için ve devlet çok ciddi arkasında durduğu için tabiri caizse 25 sene bir kuşak süresidir. Ben 25 senelik böyle o çökme veya işte gerileme emaresinin 25 sene attığını gördüm. Bu son gidişimdeki şahitliğim budur. Yani çok 25 seneden sonra dönüp baktığında ne olmuş? Çökmüş mü? Ayrılmış mı? Batmış mı? Bitmiş mi? Hayır. Yaldızı sönmüş, yaldızı sökülmüş.
Şu an.
Evet, biraz daha hani pörsümüş, daha böyle artık 2000'li yıllara göre daha belki yıldızı düşmüş bir yapı.
Hı hı.
Ama bu sefer de çok ilginç bir şey gördüm. Hani 2000'li yıllarda insanlar o bilgi otobanını konuşuyorlardı.
Evet.
Şimdi de yatıyorlar, kalkıyorlar, yapay zekayı konuşuyorlar. Muhtemelen 25 sene kadar olmasa bile yine bu süreçten ve bu yeni teknolojik gelişmeden dolayı yine o Amerikan hegemonyasının ve Amerikan yüzyılının devam edebileceğini bu noktada öngörebiliriz.
Siz o ilk gittiğinizde 28 yaşındaydınız. Ne kadar kaldınız?
2002 sene kaldım.
2 sene kaldınız. Ondan sonra geri döndünüz.
Evet.
O 2 senelik tecrübeleriniz orada oldu. Orada bir şeyler yaptınız, gördünüz.
Evet.
Bu gittiğinizde ne kadar kalmış oldunuz?
4 ay kaldım.
Bu defa nasıldı?
George Washington Üniversitesi'nde misafir öğretim üyesi olarak bulundum. İnsan kaynakları aslında alanım ama STK yönetimi, vakıf yönetimi bunlarla ilişkili bir proje için oraya gitmiştim. Oradaki üniversitede bana ofis verdiler, imkan verdiler. İşte kütüphaneye ulaşma imkanı verdiler. Oradaki hocalarla buluşup görüşüp onlarla işte tatilde bulunma imkanı verdiler. Dolayısıyla böyle bir 4 aylık süreç oldu ama bunun dışında tabii bir takım başka maksatlarımız da vardı. Orada kardeşlerimiz var, dostlarımız, arkadaşlarımız. Onlarla görüşelim, konuşalım. Neler yapılabilir Amerikan zemininde, yani maddi ve manevi olarak gibi bir takım böyle istişarelerimiz de oldu.
Hmm.
Peki bu sürecin sonunda o göreviniz bitti ve geri mi döndünüz yoksa tekrar gidecek misiniz?
Tabii tabii. Yani bir 4 aylık bir projeydi. Döndük. Tekrar üniversitede vazifemize başladık. İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde. Ama gidişler gelişler olur mu? Olabilir.
Olabilir. Peki bu gidiş sizin için bir açıdan hani böyle bir dinlenme, demlenmeye de vesile olmuş olabilir mi? Çünkü
Şöyle bir şeye vesile olmuş olabilir Süleyman'cığım. Amerika Free Spirit <laughs> ya da şahsi işte ne diyelim teşebbüsün, özgür ruhun evet böyle hani ayakta olduğu bir yerdir.
özgür ruh mu?
Bizim o taraflarımızı tahrik etmiş olabilir. <laughs> Dönüşte <laughs> dönüşte de biz daha böyle ya bu iş biraz daha kişisel bir inisiyatif almakla, şahsi işte efendim teşebbüsle, o özgür ruhu harekete geçirmekle, biraz da bunu sırrı tevhidle buluşturuyoruz ya, kendi hani biriciklik sırrı, fert olma sırrı filan. Bununla belki buluşturarak insan bir muhasebe iklimine girmiş olabilir. O noktada da hakikaten insanlar kültürlerinin ürünü. Yani o 4 aylık bir iklim soluması burada sizin ciğerlerinizi bile etkilemiş olabilir.
Buna kalbin çölü mü diyordunuz yazınızda?
Evet, ben orada evet öyle söylemiştim. Kalbin çölü, nefsin cenneti diye veya vahası diye. Çünkü hakikaten müşterek bir ruh sizi orada etkisi altına alıyor. Ben de kazanmalıyım, ben de yapmalıyım, ben de bu işe efendim dehalet etmeliyim diye. Mesela orada Green Card diye bir kavram var. İşte Amerika'da çalışma izni almak için gerekli olan bir belge. Bununla ilgili bir prosedür var. Tabiri caizse böyle bir tür tezkiyeyi ne diyelim <laughs> nefis gibi, yani o süreç ve sonrasında vatandaşlık, işte bir yemin etmekle tırnak içinde taçlanan bir süreç, insanların girdiği bir seyir yani, bir hakikaten seyri sülük çıkarmak gibi yani.
Nirvana'ya ulaşıyorlar yani.
Yani dünyada cenneti bulmak gibi sanki algılıyorlar. Buldukları ne biliyor musun Süleyman'cığım? Hakikaten finansal anlamda kendi evi, birkaç arabası, çünkü herkesin şahsi olarak bir arabasının olması gereken bir yer orası. Artı işte efendim bir işi, ama bunun dışında boş zamanı yok. Bütün iş hayatının merkezine oturmuş. Sürekli çalışarak ancak bu tekerleği döndürebildiğin bir dünya. Efendim bu dünya zaten Türkiye'de böyle değil mi işte? Bu noktada hiçbir şey yok. Bizim memleketimiz veya Doğu ülkeleri biraz daha hani o boş zamana, dostluğa, akrabalık ilişkilerine, işte karşılıklı böyle bir hani birbirini görmeye, himayeye bu anlamda daha müsait yerler.
Muameleye.
Öyle olunca da siz hani mış gibi yapabilirsiniz yani, çalışıyormuş gibi yapıp işte bir şekilde hani aradan kendinizi sıyırabilirsiniz. Bu iyi bir şey mi? Değil, ama Özellikle insanların birbiriyle dayanışması, dostluğu, arkadaşlığı, muhabbeti olumsuz tarafları hariç, hani olumlu boyutuyla buraların oraya göre ben üstünlüğü gibi görüyorum.
Fazlası var. Hmm.
Orada da peki hani insanlar çalışıyorlar, hakkını alıyorlar. Ben böyle bir hayat istiyorum kardeşim. Çalışayım, hakkımı alayım. Sonuçta efendim bir adalet olsun, bir denge olsun diyene buyurun gidebilirsiniz, açıktır. O noktada bir sıkıntı yok. Ama hayat bundan ibaret değil.
Hmm.
Hayat ilişkiler, dostluklar, kardeşlikler, arkadaşlıklar. Hani vahşi kapitalizmin o noktada o bireyi kendine böyle tamamen kitlediği, hayatın ve her şeyin o mihverde döndüğü bir ilginç, ne diyelim, kısır döngü.
Hmm. Hı. Peki hani kaba tasnifle hani hakkaniyet ya da adaletin diyelim ki tecelli ettiği bir zemin var gibi düşünürsek fazilet eksiği mi var gördünüz? Yani diyelim ki hakkaniyet var.
Yani
Çalışan hakkını alıyor. Bu güzel bir şey aslında.
evet.
Sonuçta bugünün bir gencine de çalışıp hakkını mı almak istersin?
Zaten buradan giden gençlerin ilk gördükleri manzara o oluyor. Aa, çalışıyorum, evet. Aa, bak biraz yoruluyorum ama alıyorum hakkımı. İşte bir müddet sonra bak burada şöyle bir pozisyona geçersem işte şöyle bir imkanım olacak. Hep böyle bir kovalamak, hep böyle yükseliş ama bir müddet sonra şunu görüyorsunuz.
Yükseliş.
Tamamen sizi o işte efendim önünüze konan havuçların peşinden koşarak ancak hayatını idame ettirebilen ve hayatın bütününü kapsayan iş, dolayısıyla odaklılığın hayatın bütününü kapsayan bir heyulaya dönüştüğünü görüyorsunuz.
Hı. Altta kalan canı çıkıyor mu orada?
Çıkıyor maalesef.
Bu kesin.
Yani o homeless dediğimiz işte evsiz insanlar ya da işte diyelim işini kaybetmiş ya da işte efendim bir şekilde işten atılmış insanların bir müddet sonra sokağa düşmesi işten bile değil.
Evet. Hı.
Burada mesela bunu daha zor görürsünüz. Yani bir şekilde akraba himaye eder, arkadaşlar himaye eder, dostlar himaye eder. Belli bir standardı hani tutturursunuz. Orada o standart yüksek olduğu için yani düştünüz mü çok kötü oluyor düşmek hakikaten.
Hı. Peki insan insanın kurdu
Yani onun böyle orada tecelli ettiği bir yer olarak görebiliriz.
aşikar mı yani genel olarak hissettiğiniz?
Evet. Şöyle bir tarafı var tabii. Şimdi bunu hani Avrupa için çok daha net söyleyebiliriz.
Evet.
Avrupa çok daha o noktada belki sıkıntılı bir yerdir. Amerikan hayatında böyle bir gönüllülüğün, işte bu noktada kendi işini kendi görmenin, yerelliğin çok ciddi şeyleri var, etkileri var. Yani Avrupa'ya göre farkı bu. Yani Amerikan hayatı son tahlilde gönüllülüğü bir hayat tarzı haline getirmiş. Bu da nereden kaynaklanıyor? İşte o ilk zamanlar, koloni zamanlarında işte 13 eyaletle başlayan işte bağımsızlık tartışmaları sırasında yani bu toprak benim, Bu yer benim.
Tartışmalar, kavgalar.
Kararı da ben veririm kardeşim. Yani devletin, özellikle İngiliz devletinin, İngiliz kraliçesinin veya kralının ya da Avrupa'daki müstebit devletlerin yapmaması gereken, yapmasın böyle şeyler. Bizim devletimiz daha farklı olsun şeklindeki bir bakış açısı ve muhtemelen orada hani şu anda da çok etkili olan takım unsurların, işte bunlar Püritenler olabilir, Yahudiler olabilir, Katolikler olabilir. O unsurların da birbirlerini dengeleme siyasetinden kaynaklı devleti mümkün olduğu kadar az görünür kılalım ve yerel idarelerle biz bu işi götürelim. Yerel hayatlarımız olsun, kimse kimseye karışmasın, herkes kendi self yönetimiyle bu işi götürsün şeklinde bir aslında zihniyet ortaya çıkmış. Bunu Fransız düşünür Tocqueville var.
Hı hı.
Amerika'da demokrasi diye ta 1800'lü yıllarda gidip orada bir efendim gözlem yapıp böyle bir kitap yazmış. O kitapta da bunu söylüyor. Yani gönüllülük var burada diyor. Burada diyor yerel yönetim var diyor. Burada devlet mümkün olduğu kadar geride duruyor diyor. Hakikaten şöyle bir mesela şey sormuştum bir ara. Ya hocam siz baktığımız zaman biz Türkiye'den dünyanın jandarması gibi gözüküyorsunuz.
Evet.
Yani her şeye müdahil olan, ta kaç bin kilometre öteden gelip insanların efendim canlarını alan, ekmeklerine göz diken. Dedi ki ya bu dedi halkla alakalı bir şey değil dedi. Bu devletin dedi politikası. Bizim için dedi yani Irak'ta ne oldu? Ben Irak'ın yerini bile bilmem dedi. Irak'ta ne oldu? Türkiye'de ne oldu? Beni çok alakadar etmez dedi. Benim için önemli olan dedi yandaki komşumun köpeğine o gün ne olduğudur dedi. Ben onu daha çok merak ederim dedi. Hakikaten orada merkezi gazeteler çok azdır yani. 3-4 tanedir. Genelde gazeteler hep yereldir. Yani insanlar da ilk neyi açarlar bakarlar biliyor musun Süleyman? Genelde hava kanalı diye bir kanal vardır. Televizyonda onu açar bakarlar. Bugün hava nasıl olacak? Benim hayatım nasıl olacak bugün yani? Yani böyle bireysel hayatları ve o sıradanlığı ya da işte efendim herkesin belki zaman zaman ya benim de böyle bir hayatım olsa keşke dediğin hayatı önceleyen, onu daha böyle kutsal hale getiren, hatta bir Amerikan rüyası haline getiren kendi sınırları içerisinde, kendi arkadaşları, dostları, kardeşleri ve sevdikleriyle mutlu bir insan. Ama bunun üstündeki mekanizma neler yapıyor, nelerle uğraşıyor? İşte oralarda çok ciddi bir soru işareti var. Çünkü Amerikan devletinin diyelim Irak'ta o dönemde işlediği cinayetleri biz sınıfta arkadaşlara gündeme getirdiğimiz zaman Amerikan Marine diyor, deniz kuvveti.
Evet.
Yanlış yapmaz diyor kesinlikle.
Hı.
Çocuk öyle bir inanmış ki yanlış yapmaz diyor. Şimdi onun karşısına yine bir Amerikalı çocuk itiraz etti. O çocuğu da bugün Trump ve benzerleri komünist diye suçluyorlar.
Hı.
Yani biraz daha işte efendim özgürlük, insanlar ne yapıyor, ne düşünüyor diye şey yapanlar, düşünenler ve bunu hayat tarzı haline getirenler genellikle demokratlar.
İşte Amerikan ordusu yanlış yapmaz ve bu bizim milliyetçiliğimiz işte dünyanın faydası olan bir şeydir diye düşünenler de cumhuriyetçiler. Bugün cumhuriyetçiler iktidardalar. İşte Amerika'yı yeniden büyük yapma ideali şu anda böyle bir yükselişte yani.
Trump seviliyor.
Trump seviliyordu.
Öyle mi?
Evet, Trump'ı işte o işte bir suikast hani girişiminden kurtuldu.
Evet oldu.
O mesela çok ciddi şey yaptı hemen böyle insanlar nezdinde böyle bir onu sevmeyenler nezdinde bile sahip çıkalım modunda.
Kulağından vuruldu. Sahip çıkalım mı?
Zaten çok ciddi bir açık farkla kazandı.
Hı.
Biraz tabii rakibinin zayıflığından da kaynaklanan bir şey olabilir. Oralarda insanlar tabii Amerika'yı yeniden büyük yapmak ya da işte efendim bir ne diyelim muhafazakar hayat tarzının öne çıkması gibi amaçlarla Trump'ı seçmiş olabilirler. Ama hep her yerde ekonomi önceliklidir Süleyman.
Hı.
O da çok böyle basit hesaplarla geldi insanların önüne. O hesaplar insanları cezbetti. Yani işte şu kadar galon dolduruyordun sen. Orada en önemli sorun insanların benzin alamaması meselesidir. Yani haftada
Bireysel sonuçta yani.
dışarıya yemeğe çıkıp çıkamama meselesidir. Yani böyle efendim hesaplarla Amerikan seçmeni oy verir. Bu manada oy veren insanlar şimdi bu tariflerin işte bu hani gümrük düzenlemeleriyle ilgili ortaya çıkan faturaları biraz anlamlandırmakta zorlanıyorlar. Yani Trump biraz böyle hani patinaj yapıyor gibi yani çünkü o tarifler, gümrük düzenlemeleri son tahlilde nasıl bir şey getirecek, nasıl bir ekonomik ortam oluşturacak? Bunu şimdiden kestirmek zor ama beklenti gerçekleşmedi yani.
O zaman şöyle bitireyim. Yavaş yavaş da vaktimizin sonuna geldik. Şimdi 25 sene önce siz gittiğinizde dediniz ki o bilgi otobanı aslında bir 25 senesinin şekillenmesinde önemli bir şeydi. Dönüm noktası.
Kesinlikle öyle oldu, evet.
Bugün de aslında yapay zeka hakikaten sonuçta çok ciddi şekilde daha da etkileyecek hayatımızı belli ve
Yapay zekayı konuşalım Süleyman bir sonraki programda.
evet konuşalım.
Çünkü yapay zeka hakikaten ben önümüzdeki 10-15 sene içerisinde sadece Amerika'nın değil hepimizin çok ciddi hayatında değişiklikler meydana getireceğini doğrusu düşünüyorum.
İşte şunu soracağım. Yapay zeka diyelim ki bir 25 sene daha Amerika'nın önünde şey olabilir. Ne derler? Dünyayı yine şekillendirdiği bir araç olabilir.
Evet, evet.
Biz de çocukluğumuzdan
Orada bir Çin faktörü var. Bak Çin'le konuşmalıyız.
tam onu diyeceğim abi. Çocukluğumuzdan beri biz kahrolsun Amerika diye bağırıyoruz.
Evet.
Dua ediyoruz, niyet ediyoruz. Çünkü Irak'taki karnesi, daha önce işte oranın yerleriyle ilgili karnesi ya da Gazze'deki karnesi olsun. Ya bizim kahrolacağına dair bir umudumuz var ya da işte duamız var, niyetimiz var ama pratikte ya da gördüğünüz kadarıyla realitede kahrolmaya doğru giden bir hava sezdiniz mi? Yoksa bir şekilde yine o kahroluşu geciktirecek çalışmalar içindeler mi?
Yani o kahrolma meselesinde tabii bir Bugün Gazze'de yaşanan mesela hadisenin arkasındaki ana güç Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bunu herkes görüyor. O terörist devlet tamamen bu şu anki efendim zulmünü ona dayanarak, ona yaslanarak yapıyor. Bu çok ciddi bir şeydir. Yani bunun dışında başka bir fatura aramaya gerek yok. Ama insanların tabii hani sen biraz önce 51 bulmak falan dedin ya, 51 bulmak meselesi.
Hı hı. Burada da zahiren 51 olacak o zaman.
İşte orada bir şey var. Yani gücün hani kullanılması noktasında Allah ihmal etmez, imhal eder denir ya. Yani bir mühlet veriyor.
Mühlet veriyor.
Bu yapay zeka ve ortaya çıkan bir takım böyle başka gelişmeler ki onları konuşalım sonraki programlarda. Bunlar işi geciktiriyor. Yani biraz böyle atıyor tabiri caizse ileriye doğru. Ben o noktada işte bir takım farklı dinamiklerin de rol oynadığını doğrusu düşünüyorum. Mesela şöyle bir soruyla bitirelim Süleyman'cığım.
Hı hı.
Hani eşekler bayram yapıyorlarmış semerci öldü diye. Fakat yaşlı bir eşek çok böyle karamsar bir şekilde oturuyormuş. Ya demişler niye sevinmiyorsun? Bak bizim bu zamana kadar belimizi işte efendim yaralar içerisinde bırakan o semerci öldü. Demiş ki ya demiş az çok işi öğrenmişti. Şimdi yeni gelen <laughs> hepimizi tekrar daha böyle zora sokacak semerler yapacak.
Acıtacak yani.
Çünkü bilmiyor, işi bilmiyor diye.
Doğru.
Hakikaten Amerika'nın alternatifi kim yani? Ne olacak? Çin mi olacak yani? Çin bugün Doğu Türkistan'ın akla hayale gelmeyecek efendim bir takım yöntemlerle asimile eden Çin, dünyanın beklediği o refah ve emniyet yani güvenlik meselesinde ne vaat edecek?
Rusya mı?
Amerika mı Çin mi bu noktada? Hakikaten bir soru işareti.
Pekala. O zaman bu programı böylelikle nihayete erdirmiş olalım. Her bölümde hemen hemen yarım saate yakın konuşmayı niyet etmiştik. İnşallah bu ilk başlangıç, yani yeni sezonun ilk başlangıcı böyle olmuş olsun. Diğer programlarda da tekrardan sizleri dinleyelim lütfen abi.
İnşallah.
Pekala. Kıymetli Erkam TV izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, bir Kardeşiz programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün kıymetli hocam Mehmet Lütfi Arslan ile Amerika'daki izlenimlerini, 25 seneki önce gördüğü Amerika'yla bu yakın zamandaki seyahatlerinden arta kalan mirası biraz konuşmuş olduk, değerlendirmiş olduk. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Haftaya görüşmek üzere, muhabbetle.